Merhabalar. Bugün İzmir'deyiz. İzmir'in Eşrefpaşa semtindeyiz. Akıl da görmeyince ortadan umuda kalıyor iş.
Tabii ümit fakirin ekmeğidir diyorlar. Biz de ümit ediyoruz, inşallah yaparlar yani.
<laughs>
Köleliğe razı edilmiş olmasındandır. Öyle yani gönüllü kölelik ondan olabilir. Veyahut da balık yemeye alıştırılmış olmaktan, balık yani balık tutmak yerine balık yemeye alıştırılmış olmaktan. İnsanın biraz da şeyin naturesinde bu var yani herhalde. Kolaycılığa kaçıyor.
Ama insan yani makarnayla ya da herhangi gıda eksikliğiyle büyüdüğünde zihin küçülmez mi efendim bey?
Elbette, elbette küçülür ama onu düşünemiyor.
Size teşekkür ederim röportajınız için. Hocam sakalınıza da sinek geldi bu sırada. <laughs> Onu da koydum. Arkadaşlar hocamın sakalındaki sineği attım galiba. Biraz sevap kazandım. <laughs> Merhabalar. Bugün İzmir'deyiz. İzmir'in Eşrefpaşa semtindeyiz. Kameraman arkadaşım işte gördüğünüz gibi İzmir'i yukarıdan çekiyoruz konağı diyeyim yani. İzmir Eşrefpaşa Konak Belediye Selahattin Akçiçek Kültür ve Sanat Merkezi önü arkadaşlar. Aynı zamanda burası bayram yeri olarak da geçiyor eski tabiriyle. Şu günde pazar buranın bayram yeri, pazar yeri olarak da geçiyor. Gördüğünüz gibi aynı zamanda yeri arkadaşlar <laughs> ben konuşa konuşa gidiyorum. Kameraman arkadaş arkadan giriyor, sağa solu çekiyor. Bilmiyorum. Bugün pazar yerine doğru ineceğiz. Bakalım. Umarım arkadaşlar size güzel videolar çıkartırız. Eğer videomuzu beğenirseniz şimdiden lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bakalım. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Nasıl geçti pazarınız?
Geçti.
Neden efendim?
Hanımefendi uzat.
Neden efendim?
Çok pahalı her şey.
Her şey. Biz de ekonomiyi soracaktır efendim. Nasıl ekonominiz? Önce sizden bir düşüncenizi alalım. Siz pazarda. Peki efendim. Hanımefendi siz konuşmak ister misiniz? Merhabalar bey amca. Nasılsın? İyi misin? Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Bol kazançlar. Nasıl satışlarımız?
Olanını Allah bereket versin diyelim, öyle diyelim yani.
Nasıl? Eskiye göre nasıl? Daha mı iyi? Daha mı kötü işleriniz?
Eskiye göre onda bir düşük. Şey, Onda dokuz düşük, onda dokuz.
Neden?
Eskiye göre onda dokuz düşük. Mesela 10 sene, 20 sene öncesine göre onda dokuz düşük yani. Onda bir kaldı yani.
Halkın alım gücü azaldı mı diyelim?
Tamamen, tamamen. Tamamen.
Ne olmalı abi? Nasıl düzelir?
Allah nasıl düzelir işte bilmiyorum işte. Yetkililer bu işe el koyacaklar, düzelecekler ya.
Yetkili dediğimiz şu anda bizi yönetime söylüyorsunuz.
Evet, bizim seçtiklerimiz.
Vatandaş
Bu bizim seçtiklerimiz düzeltir mi?
<laughs> İnşallah. İnşallah. Umut ederiz yani.
Ya ama inşallah olmuyor. Akıllı oluyor bu işler galiba ya.
Tamam, akıllı oluyor da işte o da işte,
Olmayınca böyle mi oluyor?
insan ümit ediyor.
<laughs> İnsan umut ediyor yani. Akıl da görmeyince ortadan umuda kalıyor iş.
Tabii ümit fakirin ekmeğidir diyorlar. Biz de ümit ediyoruz. İnşallah yaparlar yani.
<laughs> Arkadaşlar bizim işimiz inşallah maşallah kaldığı için umut işte. Abi şöyle söyleyeyim. Eskiden böyle biz ikinci el pazarında dolaştık. Çok yoğun bir şekilde ikinci el pazar yerleri açılıyor. Vatandaşlar eşyasını satıyor. Halkın buraya talebi çok yüksek. Bu vatandaşın hali ne olacak böyle?
Diyorum ya ben şeyi
Abla oradan diyor ki sürünecek diyor arkadaşlar.
ben Now TV izliyorum. Patron Now TV'de şey diyor ki Selçuk Tepeli patron sizsiniz diyor. Patron biz olduğumuzda demek her şey bize düşüyor diyor. Seçmene düşüyor her şey yani. Zamanı geldiği zaman çizmesini, çizik atmasını bilmelisin.
Peki halk bunu yapıyor mu patron?
Şimdilik yapmıyor, yapamıyor şimdilik.
Neden bu patron yapamıyor bunu? Madem patron biziz.
Vallahi nedenini biliyor herhalde, kültür eksikliğindendir diye düşünüyorum. Bilgi eksikliğinden, cahil. Bilgisiz ondandır diye düşünüyorum yani, bilmiyorum yani.
Bilgisizlik diyorsun ne nasıl? Ya da bize sunulan yönetim muhalefetiyle iktidarıyla böyle bir yönetim arada kalıyor olabilir miyiz?
Veya köleliğe razı edilmiş olmasındandır. Öyle yani gönüllü kölelik ondan olabilir. Veyahut da balık yemeye alıştırılmış olmaktan, balık tutmak yerine balık yemeye alıştırılmış olmaktan. Yani insan çok para kazanıp, iş bulup çok para kazanıp da efendim güzel şeyler yiyip giyeceğine makarnayla idare ederim, kolay olsun der yani veya çalışmayayım der. Makarnayla idare ederim ben diyor. İnsanın biraz da şeyin naturesinde bu var yani herhalde. Kolaycılığa kaçıyor.
Ama insan yani makarnayla ya da herhangi gıda eksikliğiyle büyüdüğünde zihin küçülmez mi efendim beyin?
Elbette küçülür ama onu düşünemiyor.
Düşünemediğimiz için böyle yönetimler seçmiş olabiliyoruz. Neden? Çünkü insanın beyni gıdayla beslenir. Biz istediğimiz gıdayı alamıyoruz. Sadece söylediğiniz gibi makarna yersek benim beynim küçülür tabii ki.
Tamam işte muhakkak tabii. Yumurta tavuktan mı, tavuk yumurtadan mı hesabı? <laughs>
<laughs> Ne olmalı? Yani nasıl olacak? Hangini hanginden çıkartalım efendim? Tavuğu yumurtadan mı, yumurtayı tavuktan mı çıkartalım vatandaş olarak?
Tavuğu yumurtadan çıkartmak lazım bence ya. Bence.
Daha mı doğru diyorsun?
Tabii. Çok çok çalışmak gerekiyor. Kurtulmak için bu işten. Tavuğu yumurtadan, yumurta tavuktan, tavuk varsa yumurtadan kolay çıkar ama yumurtadan tavuğu çıkartmak çok zor yani. Onun için evet.
Son sözleriniz yönetime varsa vatandaş için nelerdir? Neler düşünürsün?
Allah son sözüm Uyanmak lazım. Akıllı olmak lazım. En sonunda Cenab-ı Hak yardımcım olsun diyor. Ben bu arada emekli imamım ben onu da söyleyeyim. Emekli imamım ben. Allah yardımcınız olsun diyorum. Bak.
Ya emekli imamımız arkadaşlar, ben o konuda da düşüncelerimi şöyle, bu benim düşüncem. Eğer ki insanın aklıyla, düşünceleriyle kalbinden çıkan söz bir değilse lütfen ona temas etmeyelim. O bizim canımızı yakar. Bu benim düşüncem. Bugünkü yönetim de öyle. Aklıyla kalbinin arasından çıkmadığını düşünüyorum. Bu da halkın canını yakıyor. Doğru mu?
Doğru. Doğru, katılıyorum.
Hocam öyle diyeyim, ben aslında üniversitedekilere hocam diyorlar. Ben karşıyım Güneş olarak. Çünkü onları öğretmen, onları öğretmenim diyorum. Hepsine hoca olarak kabul etmiyorum ama sizi hocam olarak size teşekkür ederim röportajınız için. Hocam sakalınıza da sinek geldi bu sırada. <laughs> Onu da kovdum. Arkadaşlar hocamın sakalındaki sineği attım galiba. Biraz sevap kazandım. <laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar abla oradan bağırmıştı, vatandaşın durumu nasıl demiştim. Ablacığım vatandaşın durumu nasıl, işleriniz nasıl?
Boş ver, boş ver.
Neden boş vereyim abla?
Boş ver. Ne olur çekmeyin beni. Bak çıkarım bir yerde falan.
Tamam. Tamam abla, sadece çıksan çıksan bizim kanalımızda çıkarsın. Onda da sorun yok. Düşüncelerinizi söylersiniz ablacığım. Nasıl işleriniz, nasıl? Memnun musunuz?
Ya gelen hepsi aynı. Yani kim geldi, kim geçti, gitti hepsi aynı. Yani değişen bir şey yok ki. Değil mi?
Peki.
Hepsi aynı. Partiler seçim zamanında gelir kapımıza, sonra unuturlar bizi.
Öyle mi oluyor efendim?
Nedir?
Ne olacak peki vatandaşın hali abla?
İşsiz. Ben geliyorum burada en azından bir üniversite mezunu boş. Torpilin yoksa adam almıyorlar.
Öyle bir coğrafya mı?
Evet, adamın olacak. Temizlikçi çöpçüsünü bile adamın olacak.
Ne olmalı abla böyle bu işin sonu? Nereye kadar? Oraya torpil, burada liyakatsızlık. Ne olacak bizim çocuklarımız, dürüst insanları ne olacak?
Millet göç ediyor. Avrupa'ya göç ediyor, gidiyorlar çocuklar.
Evet, beyin göçümüz var.
Evet, ne yapalım?
Ne olacak abla bu ülkenin hali?
Allah hayırlısını yapsın.
Öyle mi diyorsunuz? Teşekkür ederim, sağ olun arkadaşlar. Abla hayırlısı yapsın her şeyin diyor. Ben de aynı düşünceye sahibim. Arkadaşlar bu videomuzu lütfen beğenirseniz like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.